Evet, söylenen ifade işaretleri aynı olan iki tam sayının çarpımı pozitiftir. İşaretleri farklı olan iki tam sayının çarpımı negatiftir. Bu bilinen bir gerçektir. İki tane hücre yazıyor. Birinci tabloda evet iki tane e, her bir hücresinde sayılar olan iki tane tablo var önümüzde. Birinci tablodan bir tane tam sayı, ikinci tablodan bir tane tam sayı seçip çarpım sonuçlarını yazıyor. Evet, öğrencilerin bulduğu en küçük tam sayı, ikisinin çarpımının en küçük olabilmesi için bir kere işaretleri farklı seçeceğiz. İşaretleri farklı. Baktığımız zaman buradaki en küçük tam sayı eksi sekizdir. Eksi sekiz. Buradaki en büyük tam sayı ise burada da en büyük tam sayıyı seçeceğiz. En büyük tam sayı da artılı olarak baktığımız zaman artı ondur. Bu ikisinin çarpımı nedir önce bakalım. E, artı on ile eksi sekizin çarpımı, önce işaretler çarpılır. Eksi ile artının çarpımı eksidir. sekiz ile onun çarpımı seksen. Böyle de alabiliriz. Birincisinden en büyük artı bir sayıyı seçeriz. En büyük artılı bir sayı artı dokuzdur. İkincisinden de en küçük tam sayıyı seçeriz. En küçük tam sayı da eksi on beştir. Çarptığımız zaman artı ile eksinin çarpımı eksi, on beş ile dokuz çarparsak da yüz otuz beş. O zaman en küçük çarpımının en küçük değeri eksi yüz otuz beştir. Ki en büyüğü nasıl bulacağız? Evet, işareti aynı olan ikisini de eksi kabul edersek en büyüklere bakalım. Eksi sekiz buradan işaretleri aynı olan sayıya baktığımız zaman eksi sekiz. Buradan da eksi on beşi alacak olursak eksi sekiz ile eksi on beşin çarpımı işaretleri aynı olduğu için çarpım sonucu artı on beş ile sekizi çarparsak yüz yirmidir. Bir de işaretleri artı olanlara bakalım. Burada artı dokuz vardır. Evet. Burada da çarptığımız zaman artı en büyük sayı artı olarak da artı ondur. O zaman dokuz ile artı onu çarparsak artı doksan gelir. Doğal olarak en büyük sayı bunların içerisinde yüz yirmidir diyeceğiz. En küçük sayı da eksi yüz otuz beştir. Evet, eksi yüz otuz beş en küçüğüdür. Artı yüz yirmi de en büyüğüdür. Cevap D seçeneğidir.